Herkese merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük ev aletlerimden bahsetmek istiyorum. Beyaz eşyalarımı Bosch'tan tercih ettiğim için küçük ev aletlerimi de oradan aldım. Ama öncelikle stand mikserimden bahsetmek istiyorum. Çok fazla araştırma yaptım ve bu araştırmalarım doğrultusunda Kitchenaid'in tezgahı daha az sarstığını ve içerisindeki aparatlarının daha fazla olduğunu, çelik kasesinin de 2 tane olması sebebiyle bu markayı seçmeye karar verdim. Umarım sizin için de bir fikir olmuştur. Artık günümüz mutfaklarında stand mikserler çok tercih ediliyor. Çünkü kadınların gerçekten bir eli kolu. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ben bilerek kutularını atmadım ki sizin için daha bilgilendirici bir video olsun ve almak isteyenler ekran görüntüsü alabilsin. Benim çaycım bu şekilde. Haznelerin litreleri, süzgeçli ve ben çelik tercih ettim. Çayın lezzeti ve ısısını daha uzun süre koruyabilmesi sebebiyle. Çünkü camlarda böyle bir sorun olduğunu duymuştum. Bu şekilde. Gelelim tost makinama. Sizler için özelliklerini gösteriyorum. 2000 wattlık bir güce sahip. 2 adet yağ aparatı var. Açalım. Bence gayet geniş. Ve bir adet de tepsisi mevcut. Tepsiyle de kullanılabiliyormuş. Gelelim blender setime. Ben bu modelini tercih ettim. Özellikleri yakından bu şekilde. Bazılarının şu hazneleri küçüktü. Ama ben bunu tercih ettim çünkü belki bir sos yapmam gerekir ya da bir domates, kırmızı kapya biber çekmem gerekir. Bence çok kullanışlı oluyor. Büyükleri çok çok daha kullanışlı. Küçükler için daha kompakt olan Tefal'in el rondosunu kullanabilirim diye düşündüm. Bunu seçmemdeki en büyük sebep bu haznesinin oldukça büyük olması. Aparatlarına yakından bakalım. Bu şekilde. Şöyle bir göz gezdirelim.
Biliyorsunuz ki bu ürün bir aralar viral olmuştu. Çok satılmıştı. Ben de o zamanlarda almıştım. Bence fiyat performans ürünü. Çok bir şey beklemeyin. Plastik bir ürün. Cam bir hazneye sahip değil. Ama yine de kaliteli olduğunu düşünüyorum. Greyfurt, portakal, limon gibi şeyler sıkmak için bence ideal. Videomun devamını başka bir odadan çekiyorum. Ütüm buhar kazanlı bir ütü ve bunu birkaç kez deneyimleme şansım oldu. Tabiri caizse jilet gibi ütülüyor. Eğer ihtiyacınız varsa muhakkak bu ütüye bakın. Kutusu bu şekilde. Atmadan sizlere göstermek istedim. Bence bu şekilde daha bilgilendirici oluyor. Süpürge olarak da Dyson tercih ettim. Bu Dyson'ın ikinci serisi. Bir sürü başlığı var. Farklı farklı her alan için ayrı bir başlığı var. Bunları Ikea'nın bir kutusuna koydum. Bu şekilde çok rahatlıkla çıkabiliyor. Ve böyle Beko'nun bir robotunu kullanıyoruz. Onu da buraya taktım. İstasyonu burada. Biraz önce bahsettiğim robot bu. Nişanlımın bana hediye olarak aldığı bir robot süpürge. Süpürme ve silme fonksiyonlarını bir arada yapıyor. Ve şu an gelmek üzere.